Azerbaycan işgal altındaki topraklarını yeni kurtardı. Karabağ'da, öyle mi? Peki bir zulüm emaresi gördünüz mü? Ya zulmedenlere bile zulmetmiyor bizim insanımız. Peki Kıbrıs'ta bizim insanımıza zulmettiler ve oraya biz çıkartma yaptık, değil mi? Biz orada hareket yaptık. O harekatın sonunda zulme dair bir emare dünya gördü mü? Görmedi.
Azerbaycan'ın Karabağ mücadelesi ve Kıbrıs çıkarması üzerinden gündemine İsrail'in Filistin zulmünü aldı.
Bizim uygarlığımıza, yani zulmedene bile zulmetmeyen ama hakkını da hiç yerde bırakmayan, hakkı yerden tutup kaldıran anlayışa dünyanın da gerçekten ihtiyacı var.
AK Parti Genel Başkan Vekili ve Bursa Milletvekili Efkan Ala, Bursa'da muhtarlarla bir araya geldi. Ala, gündeme dair açıklamalarda bulundu. İsrail kendisine devlet diyor ama bir çete gibi davranıyor, dedi.
Bakın şurada Gazze'de bir devlet, İsrail kendine devlet diyor ama bir çete gibi davranıyor ve hastaneler bombalanabilir mi? Yani bunun bırakın burada ne yazıyor ne yazmıyor. Ya bir insan, bir devlet hastane bombalayabilir mi? Bir devlet okul bombalayabilir mi? Bir devlet ambulans efendim konvoyunu bombalayabilir mi? Yani bizim uygarlığımızın, bizim inancımızın, bizim kültürümüzün bunu anlaması mümkün değil.
Dünyanın bizim medeniyetimizin anlayışına ihtiyacı var dedi, İsrail kendi geleceğini bombalıyor ifadelerini kullandı. Efkan Ala, yaşanan insanlık dramına sessiz kalan ülkeleri eleştirdi.
Dünyanın gerçekten bizim uygarlığımızın, medeniyetimizin anlayışına ihtiyacı var. Orada onlar biliyorum ki kendi geleceklerini, İsrail kendi geleceğini bombalıyor. İnsanlık orada o çocukların cesedi değil sadece. Orada insanlık enkaz altında. Orada insanlığın vicdanı enkaz altında. İnsanlığın onuru bombalanıyor ve kendine güç diyen ülkelerden de ses çıkmıyor. Demek ki güç medeniyetten, merhametten habersiz olanların elinde zulüm üretiyor.